Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde KOAH hastalarını ilgilendiren önemli bir konuyu ele alacağız. KOAH ve balon tedavisi. Bu konuda bize Medical Park Göztepe Hastanesi Göğüs Hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Yalçın Karakoca bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sohbetimize başlayacağız ancak iletişim bilgilerimiz ekranlara geliyor. Sevgili izleyiciler, siz de KOAH hastasıysanız ya da KOAH'lı bir yakınınız varsa, sık sık nefes darlığı şikayetleri yaşıyorsa bu bölümümüzü kaçırmayın diyorum. KOAH bugünkü programımızın konusu aslında KOAH'ta sizin geliştirdiğiniz bir yöntem olan balon tedavisi. Bunu biraz sonra ilerleyen dakikalarda konuşacağız sizinle. Ancak bize önce KOAH'ın tanımını yapar mısınız? Nasıl bir hastalıktır KOAH?
KOAH dört harften oluşan kronik obstrüktif akciğer hastalığı. Yani uzun süreli ilerleyici bronş darlığı anlamında anlatabileceğim bir hastalık. Uzun süren ilerleyici bir hastalık. Hastalarda başlangıçta hafif olan nefes darlığı hafif, orta, ağır ve çok ağır şekilde dört basamakta giden bir hastalık. Bu hastalığı oluşturan en önemli mekanizma sigara içilmesi. Uzun yıllar sigara içilmesi önce KOAH'a yol açar, daha ilerlediğinde akciğer kanseriyle sonlanabilir. Sadece sigara değil, çevresel etkenler, yani tozdan, topraktan, tarladan, yapılan işten, tandırdan gelen dumanlar ve organik maddeler de aynı işi yapar. Onlar da KOAH'a yol açar. Artı iş ile ilgili, yani mesleksel faktörler. Çeşitli madenlerde çalışanlar, çeşitli sıcak duman olan atölyelerde çalışanlar, çeşitli döküm fabrikasında çalışanlar gibi çok çeşitli meslek ile ilgili insanlarda KOAH hastalığı gelişir.
Biraz önce özellikle nefes darlığının zaman içinde giderek arttığından bahsettiniz KOAH'ta.
Evet.
Şimdi nefes darlığına yol açan aslında başka hastalıklar da var. Örneğin kalp hastalıkları da var.
Evet.
Şimdi KOAH'tan kaynaklanan nefes darlığının ayrıcı bir özelliği var mıdır acaba?
Evet. KOAH Hastalarında bizim yaptığımız ölçümlerde solunum fonksiyon testleriyle ilerleyici nefes darlığını ortaya koyarız. Kardiyak astımlar, kardiyak durumlarda ortaya çıkan KOAH benzeri tablolar var ama onlar kalp hastalığı ile ilgili olduğu için kalp hastalığı tedavisiyle kendiliğinden düzelen durumlardır. Oysa KOAH'taki nefes darlığı ilerleyici ve düzelmeyen nefes darlığıdır. Kullanılan ilaçlar başlangıçta solunum borusundan geçtikleri sürece etki ederler. Ancak geçemeyecek kadar eğer solunum yolları daraldığında artık ilaçlar da kifayetsiz kalırlar. Astım gibi gene nefes darlığı yapan başka bir hastalıkta da astım zaten kendiliğinden gelip geçebilen, iyileşen ve düzelebilen bir hastalık olmakla birlikte tedaviyle tamamen düzelen bir hastalıktır. Ama KOAH tedaviyle tamamen düzelmeyen bir hastalıktır. Öbürlerinden farkı bu.
KOAH'ın kalıtımsal bir yönü var mıdır?
KOAH'ta amfizem dediğimiz durum, yani akciğerlerin en uç noktasındaki alveollerin balonlaşması ile giden bir durum daha çok kalıtsal olabilir. Ama diğer kronik bronşit dediğimizde %85'lik kısmını oluşturan KOAH'larda öyle bir durum söz konusu değildir.
Şimdi KOAH tedavisinde biraz önce ilaçlara geldiniz. KOAH aslında ilerleyici bir hastalık, ilerleyici ve tıkayıcı bir hastalık. KOAH tedavisine yaklaşım nasıl? Nefes darlığının hastaya verdiği sıkıntıya göre, KOAH'ın aşamasına göre nasıl bir tedavi seçeneği var bugün elinizde?
Şimdi KOAH'lı bir hasta önce evrelendirilir. Bir hafif KOAH'lı hasta sadece çok ağır iş yapması sırasında veya çok fazla merdiven çıkarken, çok fazla hızlı koşması gerektiğinde ortaya çıkan nefes darlığıdır. İkinci grup orta KOAH'larda daha az eforla, daha az iş yapma ile ortaya çıkan nefes darlığı. Ağır KOAH'larda iş yapmadan ortaya çıkan nefes darlığı. Ev içinde tuvalete giderken dahi ortaya çıkan nefes darlığı. Oda içinde yürürken ortaya çıkan nefes darlığı. Çok ağır grupta ise oturduğu yerde ortaya çıkan nefes darlığı söz konusudur. Bunlar oksijen kullanırlar. Başka aletlere ihtiyaç duyabilirler. Hatta ve hatta yoğun bakıma girip çıkarlar sıkça. KOAH küçükten büyüğe ağır bir hastalık grubu olduğu için hastalar genellikle uzun yıllar içerisinde duruma adapte olurlar. Çok fazla şikayet etmezler. Ancak ağır eforla veya oturduğu yerde nefes darlığı çekmeye başladığında artık doktora başvururlar. İşte bu durumda zaten çok fazla yapacak bir şey kalmamıştır. Hastalar zaman kaybetmiştir. Yani solunum borusu dediğimiz bronşlar ilaçların dahi geçemeyeceği kadar daralmıştır.
Peki şimdi tedaviye yaklaşım böyle vakalarda da nasıl oluyor? Bir de sizin geliştirdiğiniz bir KOAH tedavisinde balon yöntemi var.
Evet.
Bize bilgi verebilir misiniz? İlaçların yeri nedir? Balon tedavisini kimlere öneriyorsunuz? Hangi KOAH'lı hastalara öneriyorsunuz?
KOAH'lı hastaların tedavisinde bir, bronş açıcı ilaçlarımız var. Uzun etkili var, kısa etkili var. İki, bronş içindeki iltihabı giderici ilaçlar var. Bunlar daha çok kortizon türevleri olan ilaçlar. Üç, oksijen var.
Oksijen ancak ileri evrelerde KOAH hastaların kullanması gereken bir ilaçtır. Oksijen. Ancak tüm bunları kullanmak için hastanın bronşunun açık olması gerekir. İşte ben bu hastalarla kurduğum ilişkide bronşları tıkanan hastaların artık hiçbir ilaçtan fayda görmediklerini fark ettim. İstediğiniz ilacı kullanın, ilacın geçmediği yerde etki etmesi mümkün değil. Hastanın bronşları tamamına kadar tıkanmış, ilaç değil oksijen bile geçmiyor. Bunlar zaten artık yoğun bakım düzeyine inmiş hastalar. Yani artık ölmeden önceki son duraktaki hastalar. İşte bu hastalarda dahi geriye dönüşün mümkün olduğunu ispat ettim.
Nasıl bir yöntem? Şimdi önünüze zaten getirdiğiniz bir maket var. Bunun da üstünden bize gösterebilir misiniz? Evet.
Şöyle tarif etmek istiyorum. Bu gördüğümüz maket akciğerimizin birebir maketi. Akciğer 14 defa dallanan bronşlara sahip, dış ortamla direkt ilişkili bir organ. Dolayısıyla dış ortamda ne kadar duman var, kir var, toz var, pislik var, hepsini içine alıp çıkartan bir organ. Eğer siz buna ilave sigara içip yıllarca bu dumanı akciğerinize gönderirseniz aynen baca tıkanmalarında olduğu gibi bronşların tıkalı olduğunu görürsünüz. İşte bu tıkanıklık öyle bir noktaya gelir ki artık hasta olduğu yerde bile rahat nefes alamayacak durumdadır. Ve bu hastada kullanılan ilaçlar bu boruyu geçemediği için etki etmeyecektir. Ben yaklaşık 25 yıldır akciğerde bronş içi tümörleriyle uğraşan terapötik bronkoskopi denilen bir işlem yapmaktayım. Yani akciğer kanseri olan hastalar bronşları tıkandığında bize gelirler. Ve bronşlarını açarız değişik tekniklerle. Kullandığımız teknikler genellikle 1000 derecenin üstünde lazer, dondurma veya rigid bronkoskop dediğimiz ağır mekanik işlemlerdir. Ben 2006 yılında daha kolay ve daha ulaşılabilir bir teknik olan balon tekniğini geliştirdim. 2010 yılında da aynı tekniği bir kanserli hastada kullanırken köpürme fark ettim. Ve bu köpürmenin üstüne gittiğimde köpürmenin kronik bronşitten kaynaklandığını ortaya koydum. Yani KOAH'lı hastaların %85'i olan kronik bronşitin tedavi edilebileceğini ispat ettim. Ve bu yöntemi dünya tıp literatüründe yayınladım. Yani KOAH'lı olup da kronik bronşit olan hastalar, yani tıkalı bacaya sahip insanlar ölüm noktasına gelmeden önce başvurmaları halinde bronşları çok daha iyi bir şekilde açılıp rahat nefes alıp verecek noktaya gelebileceklerini ispat ettik.
Peki nasıl açılıyor bronşlar balonla? Bu uygulama bronkoskopi ile yapılıyor değil mi?
Tabii. Şimdi uygulama genel anestezi altında bronkoskopla yapılır.
Evet.
Hastanın tıkalı olan bronşuna gelinir ve bronşunu açma kapama işlemi bir saniyede 5 ila 10 kere çalıştıracak şekilde Bu bronş açılır.
Evet. Evet.
Sonra bir ileri aşama, bir ileri aşama derken 60 ila 90 dakikada hastanın tüm bronşları açılabilecek hale gelir. Ve hasta işlemden çıktığında kısa bir süre içerisinde, 1-2 gün içerisinde akciğer kapasitesinin birkaç kat arttığını ve en az %50 arttığını fark eder ve artık ilaçlardan daha çok fayda görecek hale gelir. İlaçlarını bırakmasını istemeyiz. İlaçlarla çok daha iyi hale gelen hasta birkaç ayda da ilaçsız daha iyi hale geldiğini görecektir kendisinin.
Peki şimdi bu yaptığınız işlem ne kadar sürüyor? Genel anesteziyle yaptığınız için hastanede bir gün kalmak gerekiyor mu?
Tabii hastanede 1 ya da 2 gün kalmasını isteriz. 60 ila 90 dakika sürer ve genel anestezi altında yapılır.
Yapılamayacak peki bir grupta var mıdır? Mesela şunu sorayım.
Ağır kalp hastaları kardiyoloji izin vermediği için yapmayız.
Evet. Hı. Ama onun dışında
Onun dışında herkese yapılabilir.
uygun, özellikle buna KOAH'lı hastalar için de biraz önce vurgu yaptığınızda en uygun hastalar hangileridir ve bu yöntem sonrasında ilaçları daha rahat tabii ki bronşlar çekebilir diyorsunuz. Nefes darlığı şikayetlerinde de azalma herhalde oluyor.
Şöyle söyleyebilirim. 60 dakikada çok ağır KOAH'lı bir hastayı ağır KOAH'lı haline getirebiliriz.
Hı hı.
Ağır KOAH'lıyı orta KOAH'lı haline, orta KOAH'lı hafif hale getirebiliriz. Yani bir kademe yukarı çıkartırız. Çok ağır KOAH'lı bir hastayı bir seansta hafif KOAH'lı haline getirmek mümkün değildir. Yani hasta zaten çok ağır KOAH'lı ise çok ağır nefes darlığı çekiyordur. Böyle bir hastayı bir kademe yukarı çıkartmak onun nefes darlığını tedavi etmekle eş anlamlıdır.
Peki yöntemin yeniden tekrarlanması gerekir mi? Yani bu bir kere yapılan bir işlem midir? Belli bir süre sonra tekrardan balgamlar birikebilir mi bronşlarda ve gene tıkanabilir mi?
Şu şekilde anlatayım. 100 hastanın 90'ında tek seans yeterlidir.
Hı hı.
100 hastanın 9'unda 2 seans, 100 hastanın birinde 3 seanslık işlem gerektirebilir. Bunun da sebebi şudur.
Hı hı.
O kadar çok tıkalı bronşu vardır ki hastanın. 60 ila 90 dakikalık işlem sırasında kardiyak açıdan bir instabil durum ortaya çıkabilir. Yani hastanın kalbi orada tekleyebilir. Anlayacağımız dille konuşuyorum.
Evet.
Anestezi işlemi orada sonlandırabilir. 100 hastanın 90'ında bu şekilde olmuyor. Yani hasta tek seansta tüm bronşlar temizlenir. Ama 100 hastanın 9'unda veya onun da öyle söyleyeyim, tek seansta işlem bitmiyor. Çünkü çok fazla bronşumuz var. On binlerce bronş var. Hepsini temizlemek mümkün değil. Hastanın işine yarayacak kadarını temizlemek hasta için yeterli. 100 hastanın bir tanesinde de üçüncü kere, üçüncü seansa ihtiyaç duyabiliyorlar.
Yöntemin peki riskleri nelerdir? Çünkü sonuçta her yöntemin etki alanı, faydaları olduğu kadar bazı riskleri de olabiliyor.
Şimdi yöntemin aslında kendisi açısından hiçbir riski yok. Kardiyak açıdan problemi yoksa hastanın, yani ağır kalp yetmezliği yoksa, ağır kardiyomiyopatisi yoksa, ağır kalp damar tıkanıklığı yoksa işlemin riski yok.
Hastanın riski kalbin ile ilgili hastalıklarından kaynaklanır.
Şimdi biraz önce saydığınız yelpazedeki hasta grubunda en ağır vakayı bir derece alta çekebiliriz dediniz.
Evet.
Sık sık yoğun bakıma giren, cihaza, oksijen cihazına bağlı neredeyse yaşayan hastalarda da bir yerde bunu cihazdan kurtarmak olarak düşünebilir miyiz?
Evet. Tabii ki.
Evet.
Çok ağır hasta eğer cihaza bağlıysa ilk seansta cihazdan kurtulur. İkinci seansta dışarı çıkar, üçüncü seansta koşmaya başlayabilir. Her kademe uygun hastada bir üst kademeye hastanın çıkmasını sağlar.
Şimdi peki çok teşekkür ederim. Yöntemi anlattınız. Aynı zamanda yöntemin uygulanma görüntülerini de bir yerde göstereceğiz izleyicilerimize. Şunu da öğrenmek istiyorum. Ekran başında bizi seyreden pek çok KOAH'lı hasta var.
Evet.
KOAH'lı hastalara nelere dikkat etmelerini öneriyorsunuz? Özellikle şimdi polen mevsimi yaklaşıyor. Bunlar astımda olduğu gibi KOAH'ı da olumsuz etkileyebilir mi?
Şimdi KOAH'lı hastalar mutlaka sigarayı bırakması gerekir. En önemli faktör sigara. Çünkü ağır KOAH'larda bile halen sigara içildiğini görmekteyiz. Bizim işlem yaptığımız hastalardan bile hala sigarayı içmeye devam edenler var. En üzücü olan bu. Tabii ki kirli havadan uzak duracaklar. Çok sıcak havalarda dışarı çıkmayacaklar. Çok nemli havalarda da dışarı çıkmamaları gerekir. Ortamlarındaki hava, kurutulmuş hava ve klimatize hava olmasında çok büyük fayda var. Yani çok soğuk, çok sıcak ortamlar KOAH'lara kesinlikle yaramaz.
Bu araba klimaları açısından da önerin.
Klimalar bence faydalıdır. Tabii ki çok fazla ortamda kirli toz partiküller dolaştırmadım. Yani vaktinde temizlenmiş klimalar her zaman faydalıdır.
Şimdi KOAH deyince daha çok aklımıza son 1,5 dakika içindeyiz. Daha çok yaşlı hastalar geliyor. Gerçekten de KOAH yaşlılarda ya da orta yaşı geçkince kişilerde görülen bir problem midir? Yaşlı hastalarda bir standart var mıdır? Bir üst yaş sınırı var mıdır? Yaşlı hastalara da güvenle bu yöntemi yapabilme imkanı bulunuyor mu?
KOAH en az 30 sene günde bir paket sigara içen insanlarda gelişir. Bahsettiğim tedavi edilmesi gereken orta ağır KOAH'lar tabii ki. Hafif KOAH'lar birkaç yılda gelişebilir. Üst limit maalesef yok yaşlarda. Yani hasta 90-95 yaşta dahi olsa eğer endikasyon varsa, yani bronşlar tıkalıysa işlemden hasta kesinlikle fayda görebilir. Yeter ki kardiyak açıdan stabil olsun. Yani kalpçi izin verdiği müddetçe hastaya her türlü işlem yapılabilir.
Artık sohbetimizi kapatmadan önce bir şey daha sormak istiyorum. Aslında nefes darlığı yaşayan toplumda çoğu kişi var. Tanı almamış hastalar da olabilir KOAH açısından. Hangi şikayetleri bulunan insanlar mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına başvursunlar?
Ben size şöyle çok kısa bilgi vereyim. Dünyada 600 milyon, Türkiye'de 6 milyon KOAH'lı hasta var. 6 milyon da astımlı hasta var. Yani 12 milyon Türkiye'de şu an en az nefes darlığı ile mücadele eden insan var.
Bir, hastalar oturdukları yerde nefes darlığı çekiyorlarsa, göğsünde hışırtı hırıltı var ise, balgam çıkartıyorlarsa mutlaka göğüs hastalıkları doktorlarına KOAH açısından başvurularında büyük fayda var.
Profesör Doktor Yalçın Karakoca, çok teşekkür ederim. KOAH ve balon tedavisi konusunda bizi aydınlattınız.
Ben de çok teşekkür ederim size.
Sağlığım İçin Her Şey ve ATV Avrupa izleyicilerini sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Zaman ne kadar çabuk geçiyor. Gene birbirinden önemli sağlık konularıyla ve alanında uzman doktorların anlatımlarıyla bir Sağlığım İçin Her Şeyin daha sonuna geldik. Önümüzdeki cumartesi gene aynı saatlerde ATV Avrupa ekranlarında sizlerle buluşuncaya dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.